TOPRAK MAHSÜLLERİ OFİSİ yeni sezon hububat alımına devam ediyor. 29 Haziran'da başlayan alımlar ülke genelinde 530 noktada yapılıyor.
Türkiye'nin stratejik ürünü hububatta TOPRAK MAHSÜLLERİ Ofisleri alıma 29 Haziran'da başladı. Trakya'da yüzler gülüyor.
Bu yıl bölgemizde rekolte çok yüksek, verim çok iyi, üreticilerimiz bu anlamda memnun, yağışlar iyi geldi.
Sorunsuz ve hızlı alım için randevu sistemi açıldı.
TOPRAK MAHSÜLLERİ OFİSİ randevu sistemiyle alımlara devam ediyor. Randevusunu alan üretici sırası geldiğinde ürününü teslim ediyor.
Ülke genelinde 530 noktada alım yapılıyor. Depolar haftanın 7 günü çalışıyor.
Verimlerimiz çok güzel maşallah. Devletimiz de iyi fiyat verdi. Malımızı da ofise getirdik. Tüccara veremeyiz, çok düşük alıyor.
Allah razı olsun Cumhurbaşkanımızdan yine. Tüccara bıraksa bizi bedava alacaklar elimizden yani.
Hububat prim desteği uygulaması da bu yıl kapsamı genişletilerek devam edecek. Prim desteğinden artık çiftçi kayıt sistemine kayıtlı tüm üreticiler yararlanacak.